300 gün boyunca fast food ve şeker yok 5. gün. Arkadaşlar artık rutin haline geldi. Videolarım tutmuyor. Bazıları diyor ki başka Instagram hesabına ya da başka TikTok hesabına at. Olabilir, onu da yapabiliriz ama arkadaşlar yapacak bir şey yok. Bakım yapıyorum. Kendinize bakın. Birçok insan diyor ki ya kadın mısın, gay misin, niye bakım yapıyorsun falan fistan. Eğer arkadaşlar kadınlar çok yani kendine bakıyorsa bu çok iyi bir şey. Yani erkeklerin de kendine bakması lazım. Ben şunu demiyorum, makyaj yapın falan filan demiyorum. Sadece bakmanız lazım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, hayatta her zaman bizim lisede birilerine laf edilmiştir. Sen böylesin, sen şöylesin. En sonunda bir bakmışızdır, herkes onun gibi olmak ister. Yani spor yapan adama ya sen böbreğini çok yoruyorsun, protein çok alıyorsun falan fistan derler. En sonunda onun gibi olmak isterler arkadaşlar. İngilizce çalıştım falan fistan işte. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.